Kapıyı çal. Elinde çikolata var, çiçek var. Arkadaşım uzayda mı yaşıyorsunuz?
Kapıyı kim açıyor?
Kızınıza deyin gitsin açsın.
Ama hayır, kız gelmesin kapıya.
Kızım. Kızım mı var evde?
Zaten bu ara çok gergin anımdayım yani.
Oğlunuz açsın.
Oğlu açar, o da sakat bir herif.
3, 2, 1. Arkadaşım kim açarsa açsın. Buyurun.
Ben açayım o zaman.
Ben şey yapardım, aklıma geldi hocam. İbiş ibiş diyeyim mi?
Aha, ben o ibişi kabuslarımdan silmek istiyorum hocam.
Beyefendi siz arkadaşım kapıyı çalıp gelirken Tolga da geç kaldı niye gelmedi deyin.
Gerçekten.
Böyle sohbet ediyorsunuz aile arasında. Buyurun hemen alıyorum. 3, 2, 1. Kayıt.
Yalnızım dediniz ama ben şimdi akrabam var mı ailem etrafında?
Bu çikolatalar erirse yenisini alamam.
Herkes.
Yemin ediyorum Salih abi sıcak yani lütfen.
3, 2, 1.
Bu Tolga'dan... Ha pardon.
Kayıt.
Bu Tolga'da nerede kaldı? Bayram geldi, seyran geldi. Hiç gelen giden yok.
Şimdi ben zili nasıl çalacağım hiç bile iki elimde dolu.
Arkadaşım burnunuzla çalın.
Ha.
Buyurun. 3, 2, 1.
Burnum mikrofondan görünmüyor dediniz.
Arkadaşım o açıdandı.
Ha. Ben çalacağım, inanamayacaksınız. Tamam, bir şekilde halledeceğim onu.
Kızım kapının önünde bekliyor mu? Her an kapı çalabilirim diye.
Arkadaşım çok geride durma. Biraz gel. Kapı Salih abinin hemen yanı olsun. 3, 2, 1 buyurun.
Hocam affedersin, kızım kapının önünde mi bekliyor?
Kızın niye kapının önünde beklesin abi?
Beyefendi.
Kim açacak kapıyı?
Kapının önünde kızını mı diktin kapı açsın diye yani?
Hayır, kızınız açıyor dedi de.
Zaten kapının önündeyse kız da içeri giremez hocam. Kız da açamaz kapıyı. Dışarıda kalmış. Yani hep mantıksızlıklar var burada.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Kayıt. Buyurun.
Buyurun.
Bu Tolga'da nerede kaldı yahu?
Gel arkadaşım. Gel, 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 gel.
Kahvaltı masası hazır olsa mesela.
Gel, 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 gel. Gel, gel.
Ama
Kapı. Tamam.
O zaman zaten kapının dibinde oturuyor. Çalmama gerek yok. Seslensem duyar.
şöyle açarım ben de yani.
He.
Kaybet bile daha güzel hemen.
Arkadaşım montajda biz onları ayırırız. Buyurun.
Açıyorum. Ben açıyormuş gibi yapayım mı?
3, 2, 1. Kayıt. Çal şu kapıyı artık.
Şu eski kollulardan mı? Buradan.
Salih abi kapıyı aç. Elim kolum dolu.
Ne bağırıyorsun Tolga, ben buradayım.
Oho, daha kapıda fırça yedim ben. Ben böyle bir eli öpmek istemiyorum şu an.
Kes. Arkadaşım. Şu mikrofonunu düzelt.
Pardon. Düzgün gibi geldi bana. İyi mi?
3 santim yukarı al.
Efendim?
3 santim yukarı.
Bu santimlerle başım çok belada.
3 santim ben şey yapayım. Ben ayarlayayım.
Şimdi muhteşem olduysa eğer biraz düşürebilirim çok iyi.
Oldu mu arkadaşlar?
Bana mı Ha tamam.
Tamamdır. Arkadaşım yerden çiçeği çikolatayı al.
Attım mı ben onları? Allah beni kahretmesin. Ben işte biliyordum yani.
Beyefendi aranızda iki tane oda var. Ben onu montajda koyarım. Siz yerinize oturun lütfen. Arkadaşım gelmiş kapıyı çalacak. Ding dong diye çal arkadaşım. Kapının önünden bağırma. Bütün komşular duydu. 3, 2, 1, gel.
Ding dong.
Burnunu bur.
Ding dong.
Kapı çalıyor.
O.
Kızım yok mu kapının önünde? Ay pardon, o yok değil mi? Kız.
Hocam Salih abi sadrazam mı? Ben hiç anlamadım ki yani.
Ben.
Kestik.
Çok iyi ettiniz çünkü çikolatalara vıcık vıcık oldu yani.
Beyefendi, arkadaşım lütfen şu kapıyı çalın.
He.
Gerisine hiç karışmayacağım. Bir bayram skeci yapın lütfen.
He tamam.
Yeter.
Tamam.
Tamam.
Kapının önündeyim ben, bekliyorum bir saattir.
İsterseniz programı bitirip gidelim.
Yok hocam, sinirlenmenize gerek yok. Yani
Tamam beyefendi.
Hazır.
3, 2, 1, kayıt. Kapıyı çal, sonra konuşmuyorum. Öpüşün, bayramlaşın, koklaşın, programa gelin. Kayıt.
Ben koklaşma kısmı...
şimdi yalnız şeyi anlayamadım ben. Amcam nerede, teyzem nerede, ben neredeyim, burası neresi?
Ben Salih abinin gıdısını kokluyorum, hala amcasını düşünüyor. Yani takıldığı yer beni daha da endişeye gark etti şu an.
Şimdi ben hepsi bir arada olunca kafam karışıyor hocam, anlayamıyorum.
Geliyor, çalıyorum.
Tane tane anlatır mısınız şimdi?
Beyefendi karışmıyorum. Ne yaparsanız yapın. Hayatınızda hiç bayramlaşmadınız mı?
Bayramlaştık, ne var? Gel hoş geldin bayramın.
Elim dolu, kusura bakma, öyle yapayım. Bu tarz yani bizim bu...
Arkadaşım şu eve gelir misiniz?
Ha.
Kapıyı çalın. Beyefendi oğlum git kapıyı aç değil. Ben montajda hepsini koyarım.
Kızım mı var, oğlum mu var? Onu anlaşamıyoruz ki.
Hepsi var.
Kızım var diye ben biliyorum, oğlum biliyorum.
Allah işte, Allah kısmet, ne diyeceğim yani. Ne güzel, ne bir kız bir oğlan vurma yani. Değil mi?
Ya.
Ha ben hazırım. Zaten kapıda dikildim.
3, 2, 1 burnunu uzat. Çal kapıyı.
Ding dong.
Kapı çaldı galiba. Dur açayım ben kapıyı. Oğluma mı? Kızım oğlum ikiniz beraber. Ya olmuyor hocam, böyle bir karar verelim, ben şimdi kimi göndereceğim?
Şimdi ben birazdan tekmeyi vurup gireceğim içeri artık. Yani ben buna daha fazla dayanamıyorum. Ya hakikaten büyük para verdim çikolataya.
Bayram
Eridi gitti. Hiçbir halta benzemiyor. Kalıp oldu kaldı elimde bu.
gelmiş olsa olmaz mı hocam? Girmiş olsun.
Hatta gidiyor olayım daha kısa sürsün.
Beyefendi siz oraya oturun lütfen.
Bu da olabilir.
Buyurun.
Ben oturuyorum şimdi, bütün akrabalar ayakta, olmaz ki bu ya.
Ayakta durun o zaman beyefendi.
Bir şey yok mu böyle otur?
Tamam. Şimdi kızınız gitmiş kapıyı açmış.
Ha.
Tolga kız kapıyı açtı. 3, 2, 1 açtı. Gir arkadaşım gir.
Başlayayım mı ben?
Mizansen.
Merhaba, ne haber? Aa, çok asıldım ben.
Arkadaşım içeri gir.
Kimle konuş?
Evet, pardon.
Ben yok muyum karşısında?
Beyefendi siz salonda bir büyük olarak bekliyorsunuz.
Ama
Siz niye kapıyı açıyorsunuz?
tamam da birisine gidiyor. Kime diyor orada?
Kızınıza diyor.
Aa, söylemeseniz ben...
Ya tamam pardon, affedersin.
Ben özür diliyorum.
3, 2, 1 kayıt buyurun.
Kapıyı açtı.
Buyurun.
Ben kim gelecek bu bayramda?
Çalayım tekrar, çalayım.
Gene Tolga. Kim?
Ding dong.
Açtı.
Merhaba, hayırlı bayramlar.
Hoş geldiniz buyurun. Biz de sizi bekliyorduk. Babam da seni soruyordu.
Kim benimle konuşuyor?
Gir arkadaşım gir.
<laughs> Çok kork. Girdim.
Hoş geldin Tolga.
Eyvallah, ayakkabıları çıkarayım mı? Ana nedir?
Odanın ortasına mı çıkarıyor ayakkabıları?
Oda mı? Oda mı burası? Ben odaya girdim mi?
Arkadaşım biraz uzun yürüyerek gidin beyefendi salonda. Biraz uzun yürüyün.
He.
Ben buradayım, o geldi geçti. Nereye geçti Tolgacığım?
Ah! Salih abine al hayatım. Heh, sağ ol, bu da.
Kime verdi onları?
Pardon, ben bu kıza hep aklım takılıyor. Yani tamam. Salih abi nasılsın?
Sağ ol. Ömrüne bereket. Tolgacığım o kadar büyük yaşlı.
Elim kırıldı.
Beyefendi öpsün.
Ha.
Elimi mi öpsün?
Öpsün, niye izin vermiyorsunuz?
Nereye?
Evet.
Ne?
Ben öptürmem elimi ya. O kadar yaşlı değilim.
Beyefendi biz skeç yapıyoruz.
Ha skeçte rol icabı.
3, 2, 1 buyurun.
Çiçekleri vermiş miyim?
Arkadaşım uzun gel derken uzun adımlarla değil.
Ha.
Ev biraz uzakta. Yani oda uzakta.
Ha yavaş anlamı.
Mutfak, oda geçiyorsun, yanında Salih abinin kızı, konuşarak giriyorsunuz.
Ben çünkü
Kimler var kimler yok falan. 3, 2, 1 buyurun.
kimler var kimler yok falan ya. Ha.
Arkadaşım durma, yürü.
Ha ama kimler var kimler yok.
Mutfağın önünden geçtin.
Nereden geçtim?
Tolgacığım.
Aa, her yerden Salih abi çıkıyor. Ben salona gelemiyorum bir türlü.
Gelmişsiniz, buyurun biz sizi koyarız.
Gelmişim. Ha tamam. Canım benim sen. Tamam al. Ha hep karşıma çıkıyor. Ben ya bayram günü yaşadığım şey benim
Arkadaşım Salih abi görün, elini öpün.
görün.
Bu herhangi bir bayram değil mi?
Zafer Bayramı değil herhalde bu kadar öpüştüğümüze göre ben.
Hayır, şeker bayramı da yani bu senenin şeker, bu gelecek olan şeker bayramı mı? Yani
Beyefendi bugün şeker bayramı.
Öyle mi?
ha bugünün şeker bayramı ben
Evet. Hocam bugüne çekim koymanız çok adaletsizce ama biz hakikaten bayramlaşacaktık.
Arkadaşım öpün şu eli.
ömrüne bereket Tolga.
Canımsın sağ ol. Gideyim mi ben? Bitti. Da, ne?
Arkadaşım evdeki diğer insanların da gelin.
Diğerleri nasılsınız? Ne yaptınız? Hayır.
Nerede o?
Arkadaşım.
He.
Herkesin sırayla elini öpün, hatırını sorun. Beyefendi siz de her el öpüşünde tanıştırın arkadaşımı o kişiyle.
Hocam işte ben onu sordum yani evin diğer sakinleri nerede?
Onu hiç bilmiyorum, siz uydurun.
Çok sakinler, görünmüyorlar.
Buyurun.
Evde kim olduğunu unuttuğum için ben ortaya konuştum öyle. Şimdi
Şimdi Tolgacığım şöyle bak.
Arkadaşım.
evet.
Bak dayım.
Sıradan başla, en son piyanist arkadaşını öp, o babaanneniz olsun.
Ha ben en iyisi ben.
Ya bu piyanist her evde yaşıyor. Ben hiç anlamadım. Hangi eve gitsem piyanist var.
Arkadaşım biz montajda yerine babaanneyi koyarız.
Tolgacığım. Buldum hocam, buldum.
Buyurun.
Ben tanıştıracağım, söyleyeceğim. İşte amcam diyeceğim, onun elini öpecek.
Zaten onu dedi adam zaten.
İşte
Adam derken sizi yani sizi ben bunu bir türlü toparlayamıyorum.
öyle mi dedi?
Kestik. Beyefendi siz iki adım arkaya geçin. Babaanne olun. Sonra da dedeyi öpsün. Dede de piyanist arkadaş. Devam edelim.
Ha dede piyanist burada, ben bir atlayıp geleceksin.
Ha, ben şimdi sıra kimdeyse öpüyorum ben onu. Çok alıştım.
Evet beyefendi, babaanneyi de öptürün.
Babaanne.
Hazır öpmeye başlamışken.
El öpenlerin çok. Babaanne miydi o?
Evet babaanne. Buyurun.
Ha babaanne.
3, 2, 1 kayıt.
El öpenlerin çok olsun.
Efendim. Sağ ol, estağfurullah babaanne.
Arkadaşım yaşlı bir insan gördünüz.
He.
Hatırını sorun. Nasılsın, iyi misin?
Ne yaptın? Nasıl? Ne yaptın ya? Nasıl gidiyor?
Arkadaşım
Ha.
Sağ ol.
yaşlı bir insan. Okul arkadaşın değil. Buyurun.
Ha. Ne yaptın?
Sağ ol.
Duymaz anlamında. Ben yaşlıysa ne?
Arkadaşım kibar ol. Nazik ol.
Ha.
3, 2, 1 kayıt. Buyurun.
Ne yaptınız? Nasıl bayram?
Sağ ol, ömrüne bereket.
Kibardan çok yani sevimsiz bir babaanne. Ben ya hiç öpmek istemedim be. Nasıl gidiyor bayram?
Sen kimsin?
Beni
Tanıyamıyor Ya tanıyamıyor, o kadar yaşlı.
Aha. Bu durumda ne yapayım? Kartvizit mi vereyim ben?